Nars'ın bu allığını kullanacağım. Hemen şu kadar koyuyorum. Fırçamı şöyle alıyorum ve sıyırıyorum. Yukarı kaldırma noktası burası. Burada kontürümüz, bronzerımız, onun hemen üzerine de allığımızı koyuyoruz. Bu noktaya koyduğunuz, bronzerın üzerine koyduğunuz allık yüzünüzü yukarıya doğru çıkartacaktır. Şu iki göz çizgisiyle buraya şu burnumuzu yukarıya kaldırdığımızdaki olan çizginin arasına oturtuyorum. Gözünüze makyaj yapmadıysanız şöyle C şeklinde de yapabilirsiniz. Allığın fazlası burada duruyor. Çok az aldım ama yeterli geldi. O yüzden direktman allığınızı uygulamayın. Yüzünüze koyacağınız miktarları önce herhangi bir yerde ürünü koyup yüzünüze sürerseniz hem daha az ürün kullanmış olursunuz, hem üründen tasarruf etmiş olursunuz. Mümkün olduğunca direktman yüzünüze uygulamayın. Biraz tamponlayarak elinizde de ezin. Sonra koyun. Yavaş yavaş giderseniz çok daha sağlıklı olacaktır.